Efendim Nokta T V'den herkese merhabalar. Gazeteci yazar Mehmet Faraç'la gündemi değerlendirmeye devam ediyoruz. Merhabalar, hoş geldiniz.
İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Bugün e, önemli konular konuşacağız. E, IŞİD ve Taliban dosyasını açıyoruz. Neler olmuştu? E, geçmiş yıllardan günümüze geleceğiz. Son birkaç haftadır özellikle üzerinde durduğumuz e, Taliban meselesi var. E, Afganlı gençleri görüyoruz. E, hakikaten de e, yaşları baktığınızda e, on altıdan başlayıp yirmi beş otuzlara kadar e, çıkan bir erkek grubu. İçlerinde kadın yok, çocuk yok. E, bu da demek oluyor ki e, tamamen erkekler olarak gelmişler. E, kadınlar nerede, çocuklar nerede? Kafalarda bu sorular. E, ülkenin genel itibariyle e, yapısının değiştiğini e, yıllardır görüyoruz, tanık oluyoruz ve bunun ne kadar tehlikeli olduğunu e, anlatmaya e, çalışıyoruz. Binlerce ülkede e, IŞİD ve benzer militanlar var. E, bunların e, operasyonlarını sık sık e, duyuyoruz haber kanallarında ve ajanslarda. Ancak e, halen daha baktığımızda sınırlarımız delik deşik, e, yol geçen hanına dönmüş durumda. Neler söyleyeceksiniz? Dilerseniz e, bu Taliban meselesinden başlayalım.
Çok teşekkürler. Şimdi Suriye'de olduğu gibi, Suriye'deki göç sırasında olduğu gibi Afganistan'dan gelenlerle ilgili biraz kamuoyu olayın magazin tarafına bakıyor. Yani efendim pasaportsuz girdiler, işte kartları yoktu, aşıları yoktu, maskeleri yoktu. Bunlar tabii çok önemli sıkıntılar, tehditler ama perde gerisine bakmak lazım. Ne olacak? Bunlar niye geliyorlar? Dikkat çektiğin gibi Ezgi, gelen insanlar orada askerlik çağına gelmiş, vatanlarını korumak için e, mücadele edebilecek yaştalar. Şimdi bakın, bunlar kim sorusuna gelmeden önce e, Afganistan'ın e, içinde bulunduğu koşulu çoğu insan bilmiyor ne hale geldiğini. Afgan-Rus Savaşı'ndan bu yana orada bir türlü düzen oturmadı.
Hı hı.
O savaştan önce bin dokuz yüz seksen öncesi orası oldukça modern bir ülkeydi. Tıpkı Irak ve Suriye gibi. Ama ne zamanki Afgan-Rus Savaşı başladı, Afgan-Rus Savaşı üzerinden Ruslarla Amerikalılar birbirine girdi. Orada Amerika yanlış çizgide durdu. Biraz orada e, Afganlıların e, safında durdu Rusya'ya karşı. Ama ortaya Amerika kendi ayağına kurşun sıktı. El-Kaide diye bir terör örgütü ortaya çıktı. Ya El-Kaide terör örgütü Afgan-Rus Savaşı'nın sonucudur. Oradaki e, tavizlerin sonucudur. Sonuçta Amerika bu hatasını e, on bir Eylül iki bin birde İkiz Kulelere yönelik saldırıda gördü. üç binden fazla Amerikalı masum insan orada öldü. E, şimdi burada Afganistan Tehdidine niye dikkat çektim ben? Afganistan'da bugün yine ortalık karışık. Türkiye çünkü Kabil Havalimanı'nın korumak için orada bir görev aldı. Ama aynı zamanda on bir Eylül'ün yani iki bin birdeki İkiz Kuleler saldırısının yıl dönümünde Amerika oradan tamamen çekilecek. yirmi yıllık oradaki kontrolünü bitirmiş olacak. Dün de söyledim, üç bin beş yüzden fazla deniz piyadesini öldürdü oradaki Taliban. Amerika artık mücadele etmek istemiyor. Acı tarafı bu. Amerika'nın bile baş edemediği, bütün o gücüne rağmen, askeri gücüne, ekonomik gücüne rağmen baş edemeyip kaçtığı Afganistan'da Taliban'ın karşısına ne yazık ki Türk askeri gelecek. Biz orada bunun bir çatışma olasılığı şimdi görmüyoruz ama Taliban'ın açıklaması çok önemli.
Hı hı.
Bugünkü yeni çağda koydum onu köşeme. Taliban açık açık tehdit etti. Dedi ki buradaki yabancı güçleri işgalci görürüz. Sonuçlarına katlanırsınız dedi ve açıktan tehdit etti. Şimdi Afganistan'ın yüzde seksen beşini kontrol altına almış, Amerika'ya bile geri adım attırmış, bu kadar kayıp vermiş bir örgütün o tehdidini boşa almak, ciddiye almamak ciddi bir gaflettir, büyük bir gaflettir. Neden? Onu da söyleyeyim. Taliban gibi o bölgede e, bir sürü böyle Selefi örgüt faaliyet e, içerisinde oraya şeriata hakim kılmak için mücadele ediyorlar. O örgütlerden bazıları da El-Kaide, Nusra, El-Nusra ve IŞİD. Şimdi bakın, Taliban'ın tehdidinin sonrasında ne olacağını şu an bilmiyoruz. Ama El-Kaide ve IŞİD'in Türkiye'ye yönelik tehditlerinden sonra neler yaşandığını Türk kamuoyuna açıklamamız gerekiyor. iki bin on beşte ilk tehdit geldi. Niye bu ilk tehdit geldi IŞİD'den? Nedeni şuydu. Çünkü Türkiye ile Amerika'nın içinde bulunduğu koalisyon güçleri Suriye'deki IŞİD hedeflerine saldırmaya başladılar. Ve IŞİD o gün hem Suriye'de hem Irak'taki hem de Türkiye içerisindeki unsurlarıyla internet ve sosyal medya üzerinden tehditler savurdu. Dedi ki kamyonlar, şiddet kamyonların üzerinize gelmesini istemiyorsanız bomba yüklü kamyonların uzak durun, hatadan geri dedi ve Türkiye devam etti.
Hı hı.
Ne oldu sonra? Ezgi biliyorsun. Diyarbakır'da IŞİD'in bombalı saldırısında beş kişi öldü. Suruç'ta otuz dört masum gencecik insan katledildi. Yine IŞİD'in Adıyaman hücresinde faaliyet gösteren bir militanın kendini patlatması yüzünden. Ankara Garı'ndaki dehşeti Türkiye unutmadı. O da iki bin on beşte gerçekleşti. Orada da efendim işte bir bayram havasında bir miting yapan, barış mitingi yapan grubun arasına girdi militan. Alay çeken insanlar arasında kendini infilak ettirdi ve yüz dört kişi öldü. Bu da bitmedi. Bu eylemler de bitmedi. IŞİD tehditleri devam ettirdi. Bu kez Suriye üzerinden devam ettirdi. Sonra ne oldu Ezgi? Kamuoyu bunları hep unuttu, anımsatalım. İstiklal Caddesi'nde turistlerin arasına bomba atıldı. dört kişi öldü. Atatürk Havalimanı'nda IŞİD'liler silahlı saldırı gerçekleştirdi. kırk beş kişi öldü. Burada Antep'te kamyonla Emniyet Müdürlüğü binasına saldırı düzenlemeye çalışan teröristlerden üçü öldürüldü olay yerinde. Şimdi o dönemde El-Kaide'nin iki bin on dokuzda öldürülen lideri Ebu Bekir el-Bağdadi üç Kasım iki bin on altıda Türkiye'yi tehdit etti ve sonra ne oldu? Ezgi, çok dehşet verici bir şey oldu. Hemen bu tehdidin ardından bir tane militan, IŞİD'li militan Kırgızistan'dan kalktı, geldi, Reina'ya girdi, sırtındaki çantadan silahı çıkardı ve otuz dokuz insanı katletti.
Taradı her yeri.
Şimdi bu kronoloji Türkiye'nin yaşadığı dehşetin kronolojisidir.
Hı hı.
Türk halkı artık terör eylemleri o kadar sıradan hale gelmişti ki unuttular. Ama şimdi onlara belki de yeni eylemlerde bu şiddeti yeniden anımsatacak bir tehlike var gündemde. İşte o da Taliban. Şimdi dikkat çekmek istiyorum Ankara'ya gelmeden önce bu Reina saldırısını gerçekleştiren teröristin harekete geçtiği yer çok ilginç, Konya. Bakın Türkiye'de şu anda El Nusra'dan El-Kaide'ye, IŞİD'e kadar dinci örgütlerin en çok faaliyet gösterdikleri alanlar İstanbul, Ankara, Bursa, Diyarbakır, Antep, Urfa ve Konya. Şimdi tesadüf değil. Ezgi, El-Kaide'den IŞİD'in içerisinden gelip Reina'da katliam yapan e, o militanın Konya'da olması tesadüf değil. Çünkü Konya bu açıdan, e, yarın bunu Yeni Çağ'da yazdım ama okurlarımız bunu duyacaklar e, şimdi. Konya örgütün ciddi bir karargahı haline gelmiş. Neden bunu söylüyorum? Çünkü beş yıldır orada çok yoğun operasyonlar yapılmıştı. Ve ben El-Kaide, yani pardon IŞİD saldırısından on beş gün önce oradaki IŞİD, El-Kaide örgütlenmesinin ciddiye alınması için ey Konya Emniyet Müdürü, ey Konya Valisi, yeni bir canlı bomba eylemi mi bekliyorsunuz diye köşemde yazdım ben bunu. Ne oldu biliyor musun bu uyarıdan sonra? Tam on dört gün sonra IŞİD militanı Reina'yı bastı. Şimdi neden bunu söylüyorum? O bölgede yasal dernekler içerisinde, ne yazık ki yasal dernekler içerisinde kamufle etmiş kendini IŞİD ve orada bu e, olaydan önce kentin merkezinde askeri birlikleri hedef almaya çalışan bir IŞİD hücresi Meram ilçesinde müstakil bir binada polisle çatıştı ve beşi öldürüldü. Şimdi bu tehlikeye dikkat çektikten sonra Konya'nın hemen yanı başındaki asıl tehlikeye gelelim. Ya Türkiye'nin artık bir dönem Hizbullah'ın, El-Kaide'nin faaliyet gösterdiği alanlar Güneydoğu Anadolu bölgesiydi. Urfa'ydı, Diyarbakır, Mardin. Antep'te saatlerce polisle çatıştılar. Emniyet Müdürlüğü'ne bomba yüklü kamyonla saldırı düzenlediler. Antep'te polisle dokuz saat çalıştılar. Urfa'da suikast timleri ele geçirildi. Suriyeli gazetecilerin boğazını kestiler. Özgür Suriye Ordusu'nun üyelerine yönelik pusular kurdular. Suikast girişimlerinde bulundular. Ve bir şey daha söyleyeyim. İçişleri Bakanı bunu açıkladı. Perde gerisine değinmedi. Urfa bölgesinde IŞİD'in sevk etmeye çalıştığı bombaların, büyük patlayıcıların büyük bölümü Ankara'ya gidiyordu. Şimdi Ankara'ya dikkat çekelim.
Ankara, bakın ülkenin başkenti en iyi korunuyor. Ülkenin bütün stratejik kurumları orada ve bence şu anda savunmasız halde. Buradan ilk kez Nokta T V'den duyacak insanlar bunu. Ankara çok ciddi bir dinci terör tehdidinin altında. Bu tehdit yeni bir tehdit değil. Yeni kurgulanmış eylemler zincirinin tehdidi değil. Beş yıldır IŞİD orada pusuda. Her köşede pusuda bakın. Anıtkabir'in çevresinden tutun A K P Genel Merkezi'nin çevresine kadar her noktada pusuda. Şimdi on dokuz Ekim iki bin on altıda Anıtkabir bölgesinde keşif yapan bir militan aynı bölgede bir binanın dokuzuncu katında öldürüldü. Suikast hazırlığı yapmaya çalışıyordu. Hazırlığındaydı bu terörist. Yine yirmi dokuz Ekim ve on Kasım törenlerine hedef almaya çalışan bir terörist de yirmi iki Mayıs iki bin on yedide Etimesgut'ta bir hücre evinde öldürüldü. Bu militanın ve bir arkadaşının A K P kongresini hedef aldığı ortaya çıktı. O dönemde istihbarat, güvenlik yetkilileri bunu açıkladılar. Bu hazırlık devletin başkentinin, Cumhurbaşkanlığının, başbakanların, efendim bakanların, siyasi partinin genel merkezlerinin bulunduğu, her köşede polis ekibinin bulunduğu, her yerin güvenlik altında, koruma altında olduğu bir şehirde ne yazık ki pervasız bir dinci terör yapılanması var. Bu hissedildi, bu suikastler, çatışmalar hissedildi. dokuz Kasım iki bin on yedide güvenlik birimleri harekete geçti Ezgi. iki yüz elli adresi bastılar. Bakın Türkiye'nin Hizbullah'ın, P K K'nın, IŞİD'in, El-Kaide'nin en yoğun olduğu Antep, Urfa, Diyarbakır gibi yerlerde bile polisin hedef alabileceği iki yüz elli adres yoktu. Bu kadar açık söylüyor. Uyansın Ankara'dakiler. iki yüz elli adrese baskın yaptılar. Adları tespit edilen iki yüz üç militandan yüz biri yakalandı. Nerede diğer yüz iki kişi? Yok ortada. Ben söyleyeyim nerede olduklarını. iki bin on sekiz iki bin on dokuzdaki operasyonlarda da iki yüz kişi yakalandı ve dokuz Ocak iki bin yirmi bir. Örgütün geriye çekilmediği, geri adım atmadığı, eylemden vazgeçmediğinin işareti iki bin yirmi birde Ankara'da yoğunlaşan operasyonların sonuçları. Bakın Hurdacılar sitesinde eylem halinde bir IŞİD militanı yakalandı. Başka bir şey söyleyeyim. yirmi iki Şubat iki bin on yedide Ankara'da bir evi basarak bir, bir kişinin boğazını keserek öldüren militanlardan onu infaz hücresi olarak e, yakalandı ve bunlar şu anda cezaevinde. Şimdi bakın düşünebiliyor musunuz? IŞİD'in kaçırdığı esir kızlar bile Ankara'da yakalanıyor. on üç on dört yaşındaki kızlar yakalanıyor. Son beş yıl içerisinde Ankara'da IŞİD ve El-Kaide bağlantılı olarak ele geçirilen militanların sayısı beş yüzü geçti. Deşifre edilen eylem sayısı kırktan fazla. Bunun içerisinde A K P Genel Merkezi var, bazı sivil toplum örgütleri var, Anıtkabir var, meclisin çevresindeki bazı binalar var ve ne yazık ki burada ben Ankara Emniyeti'nin oradaki istihbarat birimleri evet çok ciddi çalışıyorlar, çok yoğun operasyonlar yapılıyorlar. Ele geçirilen sonuç, militanlar ve ortaya çıkarılan sonuçlar gerçekten devletin teyakkuzda olduğunu gösteriyor. Ama ben bunların gerçekten yeterli olduğunu düşünmüyorum. otuz yıldır P K K'dan Hizbullah'a, El-Kaide'den IŞİD'e kadar terör örgütlerini izleyen bir gazeteci olarak ben orada Ankara'da IŞİD hücresinin ciddi kesimleri hedef aldığını, ciddi merkezleri hedef aldığından hiç kuşku duymuyorum. Çünkü gün geçmiyor ki Ankara'nın içerisinde bir IŞİD hücresi ele geçirilmesin ve ne ilginçtir ki IŞİD hücresi Konya'dan sonra Ankara'da e, deşifre edilirken militanların çoğu Türk değil. Ezgi, yani çok şaşırtıcı olan biraz da bu. Eskiden dinci terör örgütleri mesela on beş yirmi Kasım iki bin üçte İstanbul'da dört e, noktayı hedef alarak altmıştan fazla insanı öldüren El-Kaide militanların tamamı Türk kökenliydi. Bunların bir bölümü Irak'ta öldürüldü sonra. Şimdi Ankara'da başkentin göbeğinde devletin bütün stratejik güvenlik kurumları olduğu bölgede yakalanan militanlar Lübnanlı, Iraklı, Suriyeli militanlar. Çok şaşırtıcıdır bu. Şimdi niye buna dikkat çektim? Orada daha önce e, nasıl Konya'daki hücrenin bir tehdit olduğunu, o tehdidin bir canlı bombayla mı deşifre olmasından sonra görülebileceği konusunda köşemde yazı yazıyorum, on beş gün sonra reyna basılıyor. Şimdi aynı şeyi söylüyorum. Burada bir devinim var Ankara'nın göbeğinde. Herkes siyasete dalmış. Herkes bir şey konuşuyor ama bakın biraz önce Diyarbakır'dan Hava, İstanbul Havaalanı'na kadar, Sultanahmet'ten Suruç'a kadar yapılan katliamlar unutulmasın. O katliamların benzerini yapabilecek potansiyelde insanların olduğunu bizzat devletin güvenlik birimleri zaten deşifre ediyor. Nasıl deşifre ediyor? İşte her gün yapılan operasyonlar. Ya dünyanın hiçbir tarafında, bakın dünyanın hiçbir tarafında açık söylüyorum, her gün terör örgütlerine yönelik bir operasyon yok ve dünyanın hiçbir tarafında da her gün radikal dinci terör hücrelerinin çökertildiği bir ülke de yok. Bu Türkiye'de ne yazık ki yaşanıyor ve ülkenin başkentinde yoğunlaşıyor. Terör, bakın terör Doğu ve Güneydoğu'dan, Marmara bölgesinden, Orta Anadolu'dan direkt başkentin ortasında hücreleriyle yapılanıyorsa, orada zaman zaman deşifre olan hücrelerde birçok militan ele geçiriliyorsa, patlayıcılar ele geçiriliyorsa, suikast planları ortaya çıkarılıyorsa, infaz hücreleri deşifre edilip enterne ediliyorsa buraya dikkat etmek lazım. Türkiye seçime, ekonomik tartışmalara, yüz yirmi sekiz milyar dolara, şimdi de Afganlara, Suriye'nin sonuçlarına, anketlere dalmış. Ama bakın Afganistan'dan sızan On binlerce insanın içerisinde Talibancıların olmadığını söyleyen insanların tamamının dünyadan haberi olmadığını inanıyorum. Bunun kanıtı da şudur. Suriye'den giden insanların bu ülkede binden fazla yurttaşımızı katletmesi bunun en büyük kanıtıdır. Afganistan'a dikkat, Konya üzerinden Ankara'ya dikkat, başkentimize yazık olmasın. Devletin güvenlik güçlerinin başarılı operasyonlarını gerçekten buradan görüyorum ve şaşırtıcı biçimde güzel sonuçlar alıyorlar. Ama burada bu zincir halen koparılamamışsa, halen yeni hücreler ortaya çıkarılmışsa gerçekten tehlike kapıda demektir. Ben buradan dikkat, dikkat, dikkat demek zorundayım.
Evet, teşekkür ediyoruz. Özellikle Ankara vurgusu çok önemli. Siz de ifade ettiniz. Yani önümüzdeki süreçte çok çok dikkatli bir şekilde bunların tespiti yapılmalı ve üzerine gidilmeli.
Ezgi şimdi e, çok doğru söylüyorsun. Kurt puslu havayı sever. Türkiye'de ekonomik sorun var şu an. Siyasi çatışma var. Yeni partiler kuruluyor. Her gün Sedat Peker'in ifşaatları ülkede ciddi kaos yaratıyor. Terör örgütleri, sağcı olsun, solcu olsun, dinci olsun, ne olursun, bölücü, gerici hepsi olsun, her zaman o puslu havayı beklerler. O puslu havada devlet bir gaflet düşerse, bir boşluğa, bir rahatlamaya düşerse o zaman harekete geçer. Kimin aklına geliyordu? Konya'dan kalkacak bir militan ta Kırgızistan'dan geliyor oraya Konya'ya. Oradan geliyor İstanbul'da bir gece, yılbaşı gecesi Reyna'yı kana buluyor. Ve bunlarla ilgili ben uyarıyı on beş gün önce yapmıştım. Şimdi de şimdiden uyarıyorum.
Peki.
Ankara'da bu kadar dinci terörün hücreleri hareketliyse dikkat demek zorundayız. Herkes uyanık olsun.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Bu önemli uyarılarınız için çok sağ olun Sayın Faraç ve böylelikle de haftayı noktalayalım. Değerli izleyenlerimize de iyi bayramlar dileyelim.
İyi bayramlar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler Sayın Faraç. Evet değerli izleyenler, noktayı koyalım.